Merhaba arkadaşlar, ben İngilizce Öğretmeni Rabia Kahraman. Bu videoda sizlerle Milli Eğitim Bakanlığı Mayıs ayı için yayınlamış olduğu Düzce sorularını çözeceğiz. yirmi beş tane soru var. Bu yüzden bu Düzce sorularını da ikiye böleceğim. Bu ilk video olacak. Diğer soruların yanıtlarını da görmek için lütfen ikinci videoyu izlemeyi unutmayın. Evet, hemen birinci soruyla başlayalım. Which of the following is not correct diyor bakın. Yani doğru değildir demiş. Evet, not correct. Doğru değildir. Bakalım. Hi Jane, is there anything to do after the chess course? Merhaba Jane, ee, satranç kursundan sonra herhangi bir şey yapacak mısın? Bir planın var mı diyor. I have no plans. Why? Bir planım yok. Neden? Well, uh, we'll have a surprise birthday party for Betty in this afternoon. How about joining us? Biz diyor Betty ile, Betty için e, bu öğleden sonra bir sürpriz doğum günü partisi yapacağız. Bize katılmaya ne dersin? I'm sorry, uh, my buddy. Üzgünüm dostum. But you know that we don't get on well with her. Biliyorsun biz onunla çok iyi anlaşamıyoruz diyor. Yani demek ki Jane Bill'in davetini kabul etmiyor. Neden? Çünkü Betty ile iyi anlaşamıyor. Şimdi doğru olmayanı bulacağız. Jane doesn't have anything to do in this afternoon. Jane'in bu öğleden sonra yapacak hiçbir şeyi yok diyor. Doğru. Meşgul değil yani, bu doğru. Jane and Betty are close friends. Jane ve Betty yakın arkadaşlardır diyor. Doğru mu? Hayır, doğru değil. Neden? Çünkü ne dedi bize? Ee, onunla iyi geçinemediğini söyledi. Cevabımız burada Bursa çıkıyor. C'de Bill wants Jane to attend the party. Bill Jane'in partiye katılmasını istiyor. Doğru. Evet, davette bulunuyor. Jane has an excuse for Bill's invitation. Jane'in Bill'in daveti için bir mazereti var. Doğru, bir mazereti var. İyi anlaşamamaları. Bu yüzden birin cevabı Bursa. Geldik ikiye. Which of the following completes the conversation? Aşağıdakilerden hangisi diyaloğu tamamlar diyor. My friend is coming to Japan to visit me today. I want to prepare a meal for her, but I can't decide what I should cook. Ee, diyor ki benim e, bir arkadaşım bugün beni ziyaret etmek için Japonya'ya geliyor ve ben de onun için bir yemek hazırlamak istiyorum. Fakat ne pişireceğime karar veremiyorum. Daha sonra diğeri diyor ki it can be traditional. Geleneksel bir şeyler olabilir. Nokta nokta. Why not? Neden olmasın? I can cook it. Ben onu yapabilirim. My grandma has a yummy recipe. Büyük annemin çok lezzetli bir tarifi var bunun için diyor. Şimdi Japonya'ya geliyor. Doğal olarak yemek hazırlayacak olan kişi bir Japon. E, ve karşımızdaki kişi de bunun geleneksel bir yemek olabileceğini söylüyor. O zaman Japonya'ya uygun bir yemek olması lazım, değil mi? Yani öyle bir öneride bulunması gerekiyor.
A şıkkına bakıyorum. How about cooking sushi? Sushi pişirmeye ne dersin? Sushi bir Japon yemeğidir, doğru mu? Evet. E o zaman zaten şıkkımız çıkıyor. Burada uygun olan ifade e, A şıkkında var. B'ye bakalım. Is there any meat in it? İçinde hiç et var mı? Zaten yani e, diyaloğun akışına uymayan bir ifade. C. How did you learn it? Bunu nasıl öğrendin? Neyi öğrendi? Değil mi? Bununla alakalı bir şey de yok. What kind of food does your friend like? E, arkadaşın ne tarz yemekler sever? Şimdi bunu söylemesi için yani buna cevap olarak şunu diyemeyiz. Neden olmasın? Arkadaşın ne tarz yemekler sever, neden olmasın? Burada şunu sever, bunu sever demesi gerekiyor. Burada geleneksel ifadesi, traditional ifadesinin olması, şu ifadenin olması bize Japonya'ya özgü bir yemek olması gerektiğini gösteriyor. Bu yüzden cevabımız A şıkkı how about cooking sushi olacak. Ve geldik üçe. Which of the following is not correct according to the conversation? Diyaloğa göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir arkadaşlar? Not correct. Doğru değildir. Hello, I'm Daniel. How can I help you? Merhaba, ben Daniel. Nasıl yardımcı olabilirim? Hi, I bought a fridge last month, but it's not working properly now. E, merhaba, ben geçen ay bir buzdolabı satın aldım fakat şu anda o düzgün bir şekilde çalışmıyor. Properly, düzgün bir şekilde demek. Düzgün bir şekilde çalışmıyor. Okay, can you please give me your order number? Tamam. Peki lütfen bana sipariş order, sipariş numaranızı verir misiniz? It is nine eight four six two one five şeklinde verdi. Peki Daniel diyor ki hold on a minute please. Bir dakika bekleyin lütfen. Okay, tamam. I see your order. Then we'll take the fridge to check it and inform you in a short time. Bir dakika bekleyin lütfen. Tamam. Ben diyor sizin siparişinizi gördüm. E, sonrasında biz ne yapacağız? Buzdolabını alacağız kontrol etmek için ve sizi de en kısa zamanda bilgilendireceğiz. Inform, bilgilendireceğiz. Thank you. Have a nice day. Teşekkürler. İyi günler. Bizden doğru olmayanı soruyor. Daniel works at a call center. Daniel bir çağrı merkezinde çalışıyor. Doğru, bakın Daniel. Hello, I'm Daniel. How can I help? Nasıl yardımcı olabilirim diye açıyor. Bu bir çağrı merkezi. Doğru. B. John calls Daniel because he has a problem. John Daniel'ı arıyor çünkü bir problemi var. Doğru. Buzdolabı bozuk. C. John can't find his order number. John sipariş numarasını bulamıyor. Hayır. John burada bize ne yaptı? Sipariş numarasını açık bir şekilde verdi. Doğal olarak sipariş numarasını bulamama gibi bir durum söz konusu değil. Bu yüzden cevabımız C şıkkı. C yanlış. D'ye bakıyorum. Daniel helps John at the end of the conversation. Conversation görüşme demek arkadaşlar. Görüşme. Görüşmenin sonunda John'a Daniel yardımcı oluyor. Evet, yardımcı oluyor değil mi? Biz sizinle irtibata geçeceğiz diyor. Gelip alacağız buzdolabını diyor. Yardımcı oluyor. Bu yüzden doğru olmayan C şıkkı sipariş numarasını bulamadı diyor. Hayır, sipariş numarasını gayet de buluyor.
Geldik dördüncü soruya. Which of the following does not have an answer in the text? Aşağıdakilerden hangisinin cevabı metinde yoktur demiş. Hemen bakalım. Hello, I am Tom. Merhaba, ben Tom. Like many people today. E, günümüzdeki birçok insan gibi. Buradaki like sevmek like değil, tamam mı? Gibi anlamına geliyor. E, bugün birçok insan gibi I generally use the internet. Genellikle interneti kullanıyorum. I start the day by reading online news while having breakfast. Kahvaltı yaparken e, güne gazete, yani çevrimiçi gazeteleri okuyarak başlıyorum. I can do a lot of things on the internet, such as paying bills and credit cards. E, faturalarımı ödemek ya da kredi kartlarımı ödemek gibi, such as gibi internette birçok şey yapabiliyorum. I usually do online shopping. Genellikle çevrimiçi alışveriş yapıyorum. When I want to watch movies or videos. Film ya da video izlemek istediğimde I can connect to the internet using my tablet or my phone. E, internete tabletim ya da telefonumla bağlanıyorum. I think, bence I spend about five or six hours a day on the internet. E, internette beş ya da altı saat geçiriyorum günde diye düşünüyor. Şimdi bize sorduğu neydi? Hangisinin cevabı yoktur? Not have an answer. Cevabı yok. Bakalım. What are Tom's reasons for using the internet? Tom'un interneti kullanmak için nedenleri nedir demiş. Nedenleri nedir? Gazete okumak, değil mi? Faturalarını ödemek, e, online alışveriş yapmak, film izlemek, video izlemek. Bunun cevabı var mı? Var. Geldim B'ye. How many hours a day does Tom spend online? Tom günde kaç saat çevrim içi zaman geçirir diyor. Bunun cevabı da var mı? Evet, beş altı saat. Bu da var. C'ye bakıyorum. Which devices does Tom when he watches a video? Tom video izlediğinde hangi aletler, aletlere sahip oluyor? Yani hangi aletleri kullanıyor? Tablet veya phone. Tabletini ya da telefonunu kullanıyor. Bunun cevabı da var. D'ye bakıyorum. Where does Tom usually use the internet? Tom genellikle internetini nerede kullanıyor? Bunun cevabı maalesef parçada yok. Yani şunu diyebilirsiniz. İşte evde ödüyordur. E, filmi evde izliyordur. İşte alışveriş evde yapıyordur. Ama bu bizim yorumumuz oluyor. Şimdi burada bakmam gereken şu. Benim bu parçada at home geçiyor mu? Ya da at school geçiyor mu? Ya da outside geçiyor mu? Geçmiyor, değil mi? Yani bir mekan ifadesi yok. Bu yüzden burada yorumlama yapamam arkadaşlar. Ee, bu sebeple de cevabım Denizli. Net bir şekilde metinde bana nerede, nerede internet kullandığını söylemiyor. Tamam. O yüzden dördüncü cevabı Denizli.
Geldik beşe. Which of the following should John say to refuse invitation giving a reason? Aşağıdakilerden hangisinde diyor John bir mazeret belirterek daveti reddedebilir. Tamam mı? Şimdi bakın, mazeret belirterek daveti reddedeceği ifadeyi bulmamız gerekiyor. I am going to go to the book fair this Sunday afternoon. Would you like to come with me? Diyor ki ben pazar öğleden sonra bir kitap fuarına gideceğim. Benimle gelmek ister misin? Diye soruyor Mary, Mary John'a. John'un neydi? Mazeret belirterek reddetmesi gerekiyordu. Bu herhalde üçüncü söyleyişim. <laughs> Evet. A şıkkına bakıyorum hemen. I must finish my project but I can't refuse it. Projemi bitirmem gerekiyor. Bu bir mazeret olabilir mi? Olabilir. But ama I can't refuse it. Ama bunu reddedemem diyor. Şimdi reddedemem diyorsa burada bir kabul söz konusudur, değil mi? Exception oluyor. Ee, bu sebeple A gitti. Çünkü bizden reddetmesini istiyor. Bakın refuse diyor. A şıkkı gitti. B'de why not? We can go there together. Neden olmasın? Birlikte oraya gidebiliriz. Bu da bir kabul etme midir? Kabul etmedir. B de gitti. Thanks for inviting. Davetin için teşekkürler. My cousins are coming us this weekend. Kuzenlerim bu hafta sonu bize geliyorlar diyor. Şimdi davetin için teşekkür ediyor. Ama bir mazereti var değil mi? Kuzenlerimiz, kuzenlerim geliyor bu hafta sonu dediği için de bir mazereti var. Yani katılamayacak. C şıkkı bu yüzden oluyor. D'ye bakıyorum. I'm sorry but I can't join you. Üzgünüm ama sana katılamam. Şimdi burada bir reddetme var doğru ama bir mazeret yok. Ama bizden mazeret öne sürmesini gerektiren bir e, şart vardı soru kökünün. Bu yüzden D şıkkı olmuyor. Cevap C şıkkı. Ve geldim altıncı soruya. Which of the following is not correct according to the conversation above? Yine ne diyor burada? Not correct, yani doğru değildir diyor. Aşağıdakilerden hangisi yukarıdaki diyaloğa göre doğru değildir? Hemen bakalım. Hi friends, selam arkadaşlar. There is a great movie. Harika bir film var. Shall we watch it together on Saturday afternoon? Cumartesi öğleden sonra onu beraber izleyelim mi? Mike diyor ki I can't refuse it. What time will we meet? Aa, bunu reddedemem. Saat kaçta buluşuyoruz? Dave diyor ki why not? What is the film about? Neden olmasın? Film neyle alakalı? Emily de diyor ki I have lots of things to do. Thanks for inviting. Ya, yapılacak çok işim var. Davetin için teşekkürler diyor. Şimdi bakalım.
Mike misses his chances to watch the film. Mike film izlemek için şansını kaçırır diyor. Ama Mike ne diyor? I can't refuse it. Yani bunu reddedemem diyor. Saat kaçta başlıyor diyor. E, o zaman katılacak, değil mi? E, film izleme şansını bu yüzden kaçırmıyor. E, bizden de doğru olmayanı istiyordu. O yüzden cevabımız A şıkkı oluyor. B'ye bakalım. Dave needs some details about the film. Dave'in e, filmle ilgili bazı detaylara ihtiyacı var. Evet, neyle alakalı diye soruyor bakın. What's the film about şeklinde soruyor. Bu da uygun. Emily refuses the invitation. Emily daveti reddediyor. Evet, yapacak çok işim var. Teşekkürler deyip reddediyor. Bu da doğru. Eva invites her friends to a movie. Eva arkadaşlarını bir filme davet ediyor. Evet, Eva, bakın ilk konuşan Eva'ydı. Arkadaşlarını filme davet ediyor. Bu da doğru ama A yanlış. Geldik yediye. Which of the following is not correct according to the table above? Yukarıdaki tabloya göre aşağıdakilerden hangisi doğru değildir? Şimdi bize diyor ki the table below, aşağıdaki tablo shows Rita and her friends' opinions about some types of music. Rita'nın ve onun arkadaşlarının bazı müzik türleriyle ilgili fikirlerini gösteriyor. Düşüncelerini gösteriyor. Opinion, düşünce, fikir demek. Şimdi bakalım. Ee, opera, tekno ve pop var. Üç tane müzik türü var ve bununla alakalı da dört kişinin düşüncesi var. Bizden de doğru olmayanı istiyor. Bakalım şimdi ilk e, şıkkımıza. Rita finds opera absurd and prefers listening to another other types. Rita operayı absürt buluyor. Yani absürt hani saçma buluyor ve diğer türleri dinlemeyi tercih ediyor. Rita'ya bakalım hemen. Opera için ridiculous demiş. Yani gülünç demiş. Ama bu biliyorsunuz ridiculous funny anlamında değildi. Yani eğlenceli bir komiklikten bahsetmiyoruz. Burada kötü, aşağılayıcı bir gülünçlük söz konusu. Evet, operayı iyi bulmuyor. Tekno için ne demiş? Amazing demiş. Pop için de energetic demiş. Bunlar için olumlu düşünceleri var. O zaman A şıkkı doğru. Yani operayı absürt buluyor, saçma buluyor. Diğerlerini tercih ediyor. A şıkkı doğru. B'ye bakıyorum. Sarah prefers listening to opera to techno. Sarah, opera, bakın burada bir prefer kalıpı var. Opera dinlemeyi tekno dinlemeye tercih eder diyor. Sarah'ya bakalım. Operayı relaxing buluyor. Teknoyu unbearable buluyor. Yani operayı rahatlatıcı buluyor. Relaxing olumlu bir e, ifadedir. Teknoyu ise unbearable yani tahammül edilemez, dayanılmaz buluyor. E, o zaman evet, operayı teknoya tercih ediyor mu? Ediyor. B şıkkı doğru. C'deyim. Tina is keen on opera and finds it, finds it terrific. Onu ne yapıyor? Muhteşem buluyor. Operaya düşkündür ve onu muhteşem buluyor. Hemen bakalım Tina operaya ne demiş? Absürt demiş.
Absürt diyorsa sizce operaya düşkün müdür? Değildir, değil mi? Yani onu beğenme, beğenmediğini gösteriyor. Can't stand falan diyebiliriz buraya. Tina can't stand opera diyebiliriz. Keen on e, buraya uygun değil. O yüzden yanlış olan C şıkkı. B'ye bakalım. Andy can't stand opera and prefers listening to others. Andy operaya tahammül edemiyor. Diğerlerini dinlemeyi tercih ediyor. Andy operaya unbearable demiş. Tahammül edilemez. E, techno ve pop'a ise impressive ve awesome demiş. Impressive etkileyici, awesome da muhteşem, müthiş anlamı var. Yani olumlu iki ifade. Bu yüzden D de doğru ama C şıkkı yanlış. Geldik e, sekize. How often do you use the internet? İnterneti ne sıklıkla kullanırsın? Nokta nokta nokta. Sonra Jane diyor ki, oh, you can't be serious. You're an internet addict. İnanmıyorum, ciddi olamazsın. Sen bir internet bağımlısısın diyor. O zaman interneti ne yapacak? Çok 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 sık kullanması gerekiyor. Bakalım. Not at all. Hiç kullanmam diyor. İnternet bağımlısısın der miyiz? Demeyiz. A şıkkı gitti. At least six hours. En az altı saat. En az altı saat kullanıyorsa, tabi bu gün bazında bahsediyor muhtemelen. Ee, yani oldukça yüksek bir rakam. Bu yüzden cevabımız burada Bursa oluyor. Ee, C'ye bakıyorum. Only at the should be omitted weekend. Yani kısıtlı hafta sonlarında kullanıyorum diyor sadece. D'de de twice a week, yani e, haftada iki kez kullanıyorum diyor. E, doğal olarak ne oluyor? Bunlar azdır ama B şıkkındaki at least six hours, yani en az iki saat e, günde yüksek bir rakam, buraya uygun olandır. Ben geldim dokuza. There is a jazz concert at the Paul's Place on Saturday night. Would you like to come with me? Paul'ün yerinde cumartesi gecesi bir caz konseri var. Ee, benimle gelmek ister misin? Molly diyor ki I have to be with them. Onlarla olmam lazım diyorsa teklifi kabul edecek mi? Etmiyor. Demek ki başka bir planı var. Bakalım. That's great, but I'll stay at home with my sister. Yani bu harika e, ama kız kardeşimle kalmam lazım. Şimdi burada them ifadesi var ya arkadaşlar. Onlarla. Demek ki çoğul bir ifade olması lazım. E, ama my sister tekil bir ifade, yani bir tane. O yüzden buraya uymuyor. A şıkkı bu nedenle gidiyor. B'ye bakıyorum. I'd love to, çok isterdim, but, fakat my relatives are coming on Saturday. Akrabalarım cumartesi günü geliyorlar diyor. Burada relatives'e baktığım zaman plural form değil mi? Yani e, çoğul bir versiyonu var. E, bu yüzden them, onlarla vakit geçirmem lazım, onlarla olmam lazım diyebilirim. Bu sebeple cevabım burada Bursa.
C'ye bakalım. I am sorry, üzgünüm, but I have to finish my project. E, ödevimi bitirmem lazım. E, yani projemi bitirmem lazım. Onlarla olmam gerekiyor. Uymuyor. Yani iki cümle birbiriyle uyumlu değil. O yüzden C gitti. No, thanks for the invitation. E, hayır, davetin için teşekkürler. Onlarla olmam gerekiyor. Bu da uymuyor. Yani önünde bir açıklama yapması gerekiyor onlarla alakalı. Bu yüzden Deniz de uygun değil. Burada cevabım B şıkkı. Geldim ona. Who accepts the invitation according to conversation above? Yukarıdaki diyaloğa göre kim daveti kabul ediyor demiş. Şimdi Frida teklifte bulunuyor. I'm throwing a barbecue party at my garden this Sunday. Would you like to join me? Bu pazar bahçemde bir e, barbekü partisi veriyorum, yani mangal. Would you like to join me? Bana katılmak ister misiniz? Mary diyor ki thanks for inviting me but I can't. E, beni davet ettiğin için teşekkür ederim ama ben gelemem. Pazar günü çok meşgulüm. Mary reddetti. Bizden kabul edeni sorduğu için Mary gitti. Yani B şıkkını eledim. Emily. I love parties but my relatives are coming on Sunday. Partilere bayılırım ama pazar günü akrabalarım geliyor. E, bu da reddediyor. O zaman Emily de gitti. D şıkkını da eledim. Yes, I'd love to. What time is it, Susan? Diyor ki evet bayılırım, isterim, gelirim. Saat kaçta diyor. Ee, doğal olarak Susan kabul ediyor. Cevabım burada A şıkkı. C'de Olivia, sorry I can't make it. Üzgünüm ama gelemem. I must look after my little brother. Küçük kardeşime bakmam gerekiyor diyor. Ee, Olivia da reddediyor. Kabul eden Susan, cevabımız Adana. Ve geldiğim on birinci soruya. Şimdi according to the information above, which of the following is correct? Yukarıdaki bilgiye göre hangisi doğrudur diyor. Correct. Bakalım. Sally, Sandra, Kira and Lydia uh, are close friends and they have different internet habits. Sally, Sandra, Kira ve Lydia e, yakın arkadaşlarmış ve farklı internet alışkanlıkları varmış. Here are the reasons of using the internet. Aşağıda da onların interneti kullanma nedenleri var. Şimdi Sally'e bakıyorum. I use the internet to practice my French. I never use social media. I spend one hour on the internet in a day. Ben diyor işte Fransızcamı geliştirmek için, pratik yapmak için interneti kullanıyorum. Asla sosyal medya kullanmam ve günde internette sadece bir saat vakit geçiririm diyor. Bravo Sally. Sally'e buradan alkışlarımızı gönderiyoruz. Geldik Sandra'ya. I think internet is more useful than books or magazines because you can find a lot of information about everything diyor. Bence internet diyor kitaplardan ya da dergilerden çok daha faydalıdır. Çünkü orada diyor her şeyle ilgili bir sürü bilgi, information, bilgi bulabilirsin diyor.
Sandra sanırım interneti yoğun kullananlardan. Geldik Kira'ya. My favorite activity on the internet is spending time on social media. I share my opinions, comment on photos, watch videos. Kira tam bir sosyal medyacı. Sosyal medyada zaman harcıyormuş. İnterneti bu amaçla kullanıyor. Diyor ki I share, paylaşırım. Neyi paylaşırım? Opinions, düşüncelerimi paylaşırım. E, fotoğraflara yorum yaparım. Comment, yorum yaparım. Watch videos ve videolar izlerim diyor. Lydia'ya geldik. I think people can find everything in the books, so they don't need to use the internet. I think I won't use it at my home. Hmm. Lydia da e, daha çok kitapçı. Bence diyor insanlar her şeyi kitaplarda bulabilirler. Bu yüzden so they don't need to use the internet. İnterneti kullanmaya ihtiyaçları olmaz. Bence diyor, I think, bence ya da sanırım I won't use it at my home. Evimde onu interneti kullanmayacağım diye ifade ediyor. Şimdi hangisi doğrudur demiş. Bakalım. Sally is online for less than half an hour in a day. Sally günde half an hour, yarım saatten less than daha az. Daha az çevrim içidir. E, ama ne diyor? Bir saat harcarım diyor. E, o yüzden A şıkkı gitti. Yanlış bu. Doğru değil. Bir saat diyor Sally. Şıkta yarım saat demiş. Hatta yarım saatten de az demiş. Geldik Sandra'ya. Sandra agrees with Lydia's opinions about the internet usage. Sandra diyor Lydia'nın e, düşünceleriyle, fikirleriyle aynı e, düşünüyor diyor internet kullanımıyla ilgili. Yani ona katılıyor diyor. Şimdi Sandra internetin çok faydalı olduğunu düşünüyor. Lydia ise internetin faydalı olduğunu düşünmüyor. Her şeyi kitapta bulabiliriz diyor. Bu yüzden Sandra ve Lydia aynı düşüncede olabilir mi? Olamaz. B şıkkı da gitti. C şıkkında Kira uses the internet for different things. Kira interneti farklı amaçlar için kullanır diyor. Ee, şimdi sosyal medyada vakit geçiriyor. Ee, ne yapıyor? Fikirlerini paylaşıyor, fotoğraflara yorum yapıyor. Ondan sonra aynı zamanda filmler izliyor. Evet, aslında birkaç tane farklı amacı var. Ee, bu doğru olabilir. C. D'ye bakalım. Lydia thinks internet is necessary for people's lives. Lydia diyor, internetin insanların yaşamı için gerekli bir şey olduğunu düşünür diyor. Hayır, interneti gerekli bulmuyor. Hatta kitaplarla her şeyi bulabileceğimizi söylüyor. Bu yüzden Denizli yanlış. Cevabım C şıkkı oluyor. Geldik on ikiye. Who uses the internet to improve foreign language? Yabancı bir dili geliştirmek için internetini kim kullanıyordu? Fransızcasını. Hemen bakıyorum. Sally. I use the internet to practice my French. Fransızcamı geliştirmek için internet kullanıyorum diyor. Bu yüzden cevabımız Adana yani Sally olacak. Burada foreign yabancı anlamına geliyor. Language de değil, yani yabancı dil.
Oradan çıkartabiliriz. Cevabımız Adana seli. Evet arkadaşlar, şimdi burada bitiriyorum ilk etabı. İkinci e, etap, yani on üçten yirmi beşe kadar olan da ikinci videoda. Lütfen eğer videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve e, diğer videolardan da haberdar olmak için kanala abone olmayı unutmayın arkadaşlar. İyi çalışmalar.